İlk önce biz Aykız'ı, e, annesi vardı Aykız'ın. Biz keçileri aldık fabrikamıza. Keçilerimizden meğerse Aykız'ın annesi hamileymiş. Biz bunu sonradan öğrendik tabii, bilmiyorduk. İlk defa keçi bakacaktık fabrikamızda. Sonra bir gün aradılar bizi, dediler Aykız dediler doğdu. Ama iki gün sonra annesi vefat etmiş. Ondan sonra yasaklar falan olunca da bu yasaklardan dolayı Aykız'ı eve getirmek zorunda kaldık. Bir getirdiler, küçücük böyle zaten daha yürüyemiyordu bile. Kucağımızda böyle sarıyorduk bebek gibi. Böyle biberonu var, biberonuyla süt içiriyorduk ona böyle. Hiç peşimizden ayrılmıyordu. Biz nereye gitsek oraya gidiyordu. Bizden ayrı hiç kalamıyor. Bağırıyordu evin içinde, bizi arıyordu. Büyüdü büyüdü, yataklarımıza çıkmaya başladı. Eve aldık, bez bağlıyorduk. Çocuk gibiydi aynı. Şimdi kocaman oldu. Ama hala daha bırakmak istemiyoruz ona. Ayrı kalamıyoruz onunla.
Aykız bize ilk geldiği zaman beş yüz gram falandı. Şimdi dört kilo olmuş. Ee, çok büyüdü. Hani nasıl bırakacağımızı hiç bilmiyorum. Geçen gün de iş yerine gittiği zaman hani çok ağladım onsuz kalacağım için. Babam akşam geri getirdi. Normalde orada kalacaktı. Yatağıma çıkıyor. Benden önce yastığıma yatıyor. Hani beni bırakıp gitme diye. Benim yastığıma yatıyor. Benimle birlikte uyuyor. Ben ona süt içiriyorum bazen geceleri kalkıyorum. Ot falan veriyoruz.
En sevdiği şeyler lavanta, gül, bir de sebze meyvelerimiz. <laughs> Onları çok seviyor. Bahçeye saldığımız zaman direkt otlarımızın hepsini <laughs> yiyor.
Kahve falan içer misiniz? Kahve yapayım.
Gel. Aykız beni seviyorsan öp. Tamam bırak. Tamam bırak yeter. Tamam.
Bu da vardı.
Ha.
<laughs>
Paytak paytak.
Şeylere gidecek şimdi. Bakın bırak.
Benim adım Ceylin. Ee, keçim Aykız'a doğduğu ilk günden beri ben bakıyorum. İki aylık oldu. İki aylığından beri benimle beraber. Benimle yatıp kalkıyor. Benimle birlikte büyüyor. Hani onu ben yediriyorum, içiriyorum. Biberonuyla beraber. Beni annesi sanıyor. Ee, benim gittiğim her yere gidiyor. Bizimle iş yerine falan giderken geliyor. Diğer keçilerin yanına gitmiyor. Hani bizimle beraber kaldığı için onlardan korkarak hani yanımıza geri geliyor. Köpeklerimizle beraber kalıyor. Onlar köpeklerimiz Aykız'ı çok iyi koruyor. Benden önce yatağa çıkıp böyle hemen yatağa yatıyor. Ben kalkana kadar hiç kalkmıyor. Sesini çıkarmıyor. Geceleri bazen çok acıktığında ona süt veriyoruz. Bazen buraya bırakıyoruz. Bazen gene bizimle yatıyor.
Yani iki günlükken bize geliyor ve e, bizim için zorlu bir dönem başlamıştı. Çünkü hiçbir şey bilgimiz yoktu. İkimiz ilk önce böyle YouTube'dan e, videolar izlemeye başladık. Keçilere nasıl bakılıyor, nasıl ediliyor falan diye, ne kadar miktar süt içmesi gerekiyor diye. Biz bunları öğrendikten sonra bizim işimiz daha kolay oldu. E, Aykız'ı e, biberonla ilk önce iki yüz elli mililitre e, biberonlarla küçük küçük ilk önce doyurmaya başladık. Çünkü fazla yediği zaman bu sefer hiç hareket edemiyordu. Karnı çok şişiyordu. Ondan sonrasında Aykız e, sürü psikolojisi olduğu için e, biz yanında olmadığımız zaman kendini yalnız hissedip bağırmaya başlıyor ve hiç susmuyor. E, tekrardan e, biz olmadığımız zaman yatağımıza çıkıyor. Bizim yattığımız yeri biliyor. Sürü psikolojisi olduğu için onlar da. Bizim oraya gidip gece, geceleri orada yattığımızı bildiği için kendisi de gidip hemen oraya yatıp öyle uyuyor. Ve biz kalkmadan asla kalkmıyor. Acıktığı zaman geceleri kalkıp üstümüze atlayıp da bizi uyandırıyor açıkçası. <laughs> Meyliyor gelip kulağımıza falan. Biz de sütünü, sütünü suyunu falan verdikten sonra kendisi patır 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 çıkıyor yukarılara merdivenlerden. Sonra odasını bulup yerini bulup hemen kurulup yatıyor. Hiç kalkmıyor mesela. Fabrikaya götürüyoruz. Fabrikamızdayken diğer keçilerle hiçbir şekilde anlaşmıyor. Çünkü artık o da kendini insan gibi görüyor. Biz öyle sanıyoruz yani. Çünkü hep bizi dinliyor falan. Hani hiç ondan ayrılamıyoruz. O da bizden ayrılamıyor zaten. Ayrılmaya da <laughs> niyeti yok gibi. Büyüyene kadar, hani yaşlanana kadar da artık hep bizimle yani.
Bakımı konusunda Aykız'ı dışarı çıkarıp geri getirdiğimizde ıslak mendille falan hani patilerini siliyoruz. Hani üstünü falan böyle siliyoruz mikropları gitsin. Kendini yaladığında mikrop kapmasın diye. Her gün onu düzenli olarak tarıyoruz kendi tarağıyla beraber. Daha hiç yıkamadık. Bir aylık daha büyüsün. Üç aylıktan sonra bir kere yıkayacağız. İlk deneyimimiz olacak.